Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun içeriği gelinlik üst bedenini elyaf telayla kaplamak olacak. Hep beraber yapalım. Öncelikle birinci dikkat etmemiz gereken kural, bedenimizi mankene muhakkak için güzelce gerdirerek içinde boşluk kalmayacak şekilde giydiriyoruz. Zaten balenlerimiz, globlarımız filan hep beraber dikmiştik. Yine aynı bedeni kullanıyoruz. Onun üstünden devam ediyoruz. Güzelce oturacak, boşluk kalmayacak şekilde. Böyle bir elyaf telamız var. Diğer telalardan biraz daha kalın. Bunu giydireceğiz. Bu gelinliğe daha tok, daha sabit bir duruş verecek. Öncelikle ana hat olarak orta kısımdan telayı sabitliyorum. İğneler yardımıyla. Sonrasında telanın kesinlikle tek parça olması gerekiyor. Ek asla olmamalı. Elyaf tela esneyen bir yapıda olduğu için göğüs kısmını oturtabilmek için esnetiyorum, çekiyorum. Çekiyorum, iğneliyorum. Omuzlara kadar çıkmak zorunda değiliz. Ben yakasını içine almasını istediğim için bu kısma kadar geldim. Çekerek iyice oturtuyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde iğneliyoruz.
Telamızı güzelce gelinlik üst bedenimizin üstüne giydirdim. Bu şekilde. Kol ağızları da dahil olmak üzere her taraftan iğneleyip sabitledim. Kesinlikle oynamayacak bir şekilde. Şimdi yakasındaki, kollarındaki ve alt kısmındaki fazlalıklarını alacağım. Gelinlik bedenimizin elyaflarının fazlalıklarını aldıktan sonra artık ütü için hazır. Hep beraber ütü yapıyoruz. Ütü yaparken sanayi tipi ütüler her zaman için çok daha fazla işe yarıyor. Çünkü çok daha yüksek basınç veriyor. Ütüleme işlemimiz bu şekilde herhangi bir yere çekiştirmeden olduğu yerde buhar vererek, olduğu yerde bastırarak telanın bedene yapışmasını sağlıyoruz. İlk ütüleme işlemimizi yaptıktan sonra ikinci aşamada iğneleri topluyoruz. İğneleri topladıktan sonra tekrardan üstünden geçiyoruz. Ütüleme işlemimiz tamamen bittikten sonra üst bedenimizi muhakkak bir saat kadar mankenin üstünde çıkartmadan bekletiyoruz ki eriyen şeker tekrardan donsun ve tela iyice sabitlensin. Duruş bozukluğu olmasın. İstediğimiz muntazam görüntüsü oluşması için. Ütüleme işlemi bittikten sonra bir saat boyunca bedenimiz üstünde kalıyor.
İkinci tur ütümüzü de yaptıktan sonra şimdi sabitlenmesi için en az bir saat bedenimizi mankenimizin üstünde kurumaya, soğumaya bırakıyoruz. Kurumaya bıraktığımız gelinlik üst bedenimiz artık sabitlendi. Mankenden çıkartabiliriz. Burada mankenden çıkarttıktan sonra arkada açıkta kalan, şimdi çıkarttığım zaman göstereceğim, bir bölüm var. Orayı tekrardan ütüleyeceğiz. Hafif bir ütü geçeceğiz yine. Evet. Ütüden sonra bedenimiz bu şekilde görünüyor. Şurada telanın ve arka parçanın açıkta kalan yeri var. Bunu ütüleyip tekrar sabitleyeceğiz. Bu şekilde yapıyoruz. Arkayı da kapatıyoruz. Böylece bedenimize elyaf tela kaplama işlemini tamamladık. Şimdi gepiyerin satenle giydirilmesi kısmı var. Onu da bir dahaki videomuzda göstereceğiz inşallah. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İstediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir konu olursa yorumlarda bunu belirtmeniz yeterli olur. Bütün yorumları okuyorum. Ayrıca not alıyorum. Onlar için de istenilen konu içeriklerinde videolar çekmeye çalışacağım. Zaman buldukça ve ilerledikçe hepsini göstereceğiz inşallah. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.